Sivrice ilçesinde esnaf ve vatandaşların sorun ve taleplerini dinleyen DEVA Partisi Elazığ İl Başkanı Mehmet Kangal, yetkililer bir an önce bahane değil, çözüm üretmeliler çağrısında bulundu.
DEVA Partisi Elazığ İl Başkanı Avukat Mehmet Kangal, il ve Merkez İlçe Yönetim Kurulu üyeleriyle birlikte geçtiğimiz gün Sivrice ilçesini ziyaret ederek esnaf ve vatandaşlarla bir araya gelmişti. DEVA Partisi İl Başkanı Mehmet Kangal, Sivrice ziyaretinin ardından değerlendirmelerde bulundu.
Deprem sonrası adeta hayalet bir şehir görünümüne bürünen ilçemiz, depremin üzerinden 1,5 yıl geçmiş olmasına rağmen hala konteyner kentlerde ve hasarlı evlerde yaşamaya devam eden insanlarımızla doludur. Orada söz verilen TOKİ konutlarının hala yapımlarının tamamlanmadığını ve sürekli ertelemelerle teslimlerin uzatıldığını bizzat tarafımıza iletmişlerdir. İlgisizlikten ve bilgilendirilmemekten şikayetçi olan vatandaşlarımız çoğu ağır hasarlı konutların yıkımlarının hala gerçekleşmediğini ve can güvenlikleri bulunmadan bu konutlarda oturmaya devam ettiklerini dile getirmişlerdir. İlçede yerel esnafımızın durumuna baktığımızda ise birçoğu ticaretini sonlandırmak zorunda kalmakla birlikte bir kısım esnafımız ise yeni yapılacak dükkanların bir an önce teslimini beklemektedirler. Bu dükkanların zamanında teslim edilmemesinden yaz sezonunu kaçıran yerel esnafımız artık bir an önce kaybettikleri zamanın ve maddi kazancın daha fazla büyümemesi adına ilçedeki düzenin bir an önce oturmasını talep etmektedirler.
SİVRİCE'DE yaşayan vatandaşların sorun ve taleplerini dile getiren Kangal, yetkililere seslendi.
Zor şartlar altında kendi kaderlerine terk edilmiş bir şekilde umutsuzca bekleyen vatandaşlarımız bir an önce bu sorunlarının giderilmesini istemektedirler. Yazı ayrı, kışı ayrı sıkıntılı yaşanan konteyner kent mücadelesinde özellikle bu kavurucu sıcak günlerde konteynerin içerisine dahi girememekte, kapının önüne sermiş oldukları, germiş oldukları brandaların altında serinlemeye çalışmaktadırlar. Sivrice ilçesine gerçekleştirdiğimiz bu ziyaretler neticesinde tespit etmiş olduğumuz bu hususların hiçbirinde kendi yorumumuz bulunmamakta. Oradaki vatandaşlarımızın müzdarip olduğu bu konularda gerekli çalışmaların yapılmasını, unutulmuş hallerinin artık hatırlanması gerektiğini, yetkililerin bir an önce bahanelerle değil çözümlerle vatandaşımızın dertlerine çare bulmalarını Sivrice halkımız adına yetkililerden talep ediyoruz.